Bırak diyor. Bıraktır diyor.
Özür dilerim, baban zengin mi fukara mı diyeydin.
<laughs> Bundan sonra derim. <laughs>
Zengin ise bıraksın. Fukara ise cuvara içmezse ne yapacak? Hanım tuz diyor, erkeğin yüreği cız diyor. Yok, elektriğin parası verilmemiş, suyun parası verilmemiş, ekmeğin zeytini gelmemiş, çocuklar hiç haldan haberden anlamıyor. Canı burnunda. Ne yapacak? Cuvara da evde yasak olursa eski deyimle özür dilerim, avradı diyecek, hepsini ondan alacak. Şimdi ben bunu bunu
Neşet Baba, Neşet Baba sigara parasıyla onu ödesin ya.
efendim, o sigara parasını zaten özür dilerim, bunu bir espri olarak konuşuyorum da şimdi eski zamanlarda evet evlerde bir yer yoktu, hava alacak yer yoktu. Sayın Başbakanım, bugün Allah'a şükür ilim ilerledi, her şey ilerledi, havalandırma görüyorsunuz, alıyor götürüyor. Esasen şu havamızı zehirleyen, atmosferimizi delen şu sokaklarda sel gibi zehir akıtan arabalarımızın egzozlarına bir çare bulunsun efendim. Zavallı garip fakir fukaranın zaten canı burnunda bir cuvara içecek de şimdi biraz şey yapacak.
Yani Zülfiyar'a dokunduk.
Avradı dövmeyecek.
Şimdi Zülfiyar'e dokundu. Demek ki şimdi bu programdan sonra bir işimiz var.
Evet. <laughs> Tamam yani.
Anlaşıldı.
Efendim bir sürü havalandı.
Ben şimdi üstadımla şöyle açık havada güzel bir program ayrıca yapacağız. <laughs> Belli oldu.